Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bu videoda daha çok vize haftası ve çalışmayla, maketler ve jürilerle alakalı oldu. Umarım eğlenirsiniz. Ee, biraz Photoshop'tan işte analiz paftaları falan hazırlayacağım. Ondan sonra T K ile çalışacağım. Ondan sonra jürideki e, sunacağımız planlara bakacağım. Görüyorsunuz. <laughs> Her yerimizden maket çıkıyor. Öyle bir bölüm. Yoruldum. Ama devam. Detoks devam tatlım. <laughs> Telif. Neyse arkadaşlar, bu kadar mola yeterli. Devam edelim. Çünkü çok cıvıtıyoruz. O yüzden devam. Yeter. Çok cıvıttık. Yeter. Kes.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Beynimi hissetmiyorum ama hissedeceğim. Saat şu an gösteriyorum.
Arazi maketi.
Evet, üç litre kahve aldım. Ders çalışmaya gidiyoruz. Hebe hübe. Hemen açıyorum. Bakın arkadaşlar. Hebe hübe. Hebe hübe. Edgü bilge kişi edgü alp kişi ki yalıtmaz ermiş bir kişi yanılsar. Oluşu bodunu evi eşikine tegi kıtmaz. Bu şey var ya, Ağustos böceği karınca hikayesi. İşte oradaki Ağustos böceği ben miyim sen misin? <laughs> Oradaki Ağustos böceği Azra, karınca benim.
Sensin.
Ben söyledim hep hani karınca benim diye ama ya anlamak istemiyor. Yapacak bir şey yok. Mavi rimel söylediğim için gözükmeli. Gözükmeli. Mavi rimel. Sizlerle devam ediyoruz uygulamalarımıza. Evet. Hayat çok zor. Olsun. Devam. Aa, satiklerden kalındı mı? <laughs>
Ne olacak?
Arkadaşlar, geometri kalemi buldum. Bakın sıfır beş M Rotring. Tam geometri kalemi değil mi? Geometri çözerken. Ben şu an geometri çözmüyorum, o ayrı. <laughs> Ama çok iyi değil mi ya?
Tamam tamam.
Çalıyorum kanka bunu.
Aynen kanka.
Aşk kapıyorum oldum sabire, sen makinasın makina. Arkadaşlar bu kadar çalışmak yeter. Neyse sorumuz değil. Azra rujunu yemiş, onu göstereceğim hemen. <laughs> Aa. Bilge Kağan Kültigin, Tonyukuk Vezir Tonyukuk. Bitmeyen maket. Yarın iki tane vizem var. <laughs> Tamam. Hiç mutlu değilim. Ama mutluymuş gibi davranalım biraz. <laughs> Bak sayıyorum kanka. Türk dili. Davranış bilimleri. Bir de <laughs> ders adını unuttum. Hukukun temel kavramları.
Tamam.
Ama olsun. Yıkılmadık. Ayakta hiç değiliz.
Yani kademeleri anlatıyor. Kodları yazmış. Kesitlerde kodları koyuyorsunuz, planlarda koyuyorsunuz. Komşu binayı, hani dedim ya, karşıdaki bina azıcık gösteriyor kontur. Kendi binasını kademelerini gösteriyor. Diyor ki burası toprak altında, kalın çizgiyle çiziyor burayı gördüğünüz gibi. İniyor. Toprak
Ben bu seviyeden ağaç başı görüyorum. Aa, ağaç var. Gidiyorum oraya. Aa, aşağısı boşmuş. Falan aşağı bakıyorum. Karşıya geliyorum. Hemen girişim, girişini göremiyorum. Aşağıya bakıyorum. Burada karşı alan. Onlar da
Yine <clears throat> tercihleriniz arasında olur. Şimdi bazı e, kompakt dijital
Döndürürsen ekran görüntüsü
Yo quiero soñar
Şöyle.
Tamam.
Şuraya koyacağım yani.
contigo, mi amor. Aynen birlikte <laughs> sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Merve mikrofonun açık.
Başka gören var mı? Sadece ben mi göremiyorum? You may try.
Malım Tuğba.
Ya mal mı ne bu adam ya?
Evet, malım Tuğba.
Değil.
Bizim jüri hazırlığı devam ediyor. <laughs> Mikrofon açıp sadece hocam ekran gözüküyor diyen ben. <laughs>
From what I see.
Hocam ekran gözüküyor. Sınavdan çıktım. Ama yağmura yakalandım. Gösteriyorum okulu.
Bugün toplam bir dakika dört, beş vizeye girdim neredeyse. dört tanesi İstanbul Üniversitesi'nin açık öğretimi. İkinci üniversite yani. Diğeri de T K L, Türk Dili. Bu da kendi okulumda. Hocanın açacağı ilk dersi bekliyoruz. Malum jüri haftası.
Tamam, jüri sensin.
Benim.
Benim bu hafta
Araki, Taksim. How can I get to Taksim? Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim. Hello.
Ne sen baktın ardına ne ben. Hep ayrı yollarda yürüdük. Sustu bu gece. Dersin önce yurtta kahve almaya gidiyoruz. Niye söylüyorum bunu bilmiyorum ama ama olsun. Gidiyoruz. Ruhum senden.
Building.
Sen bir çok yanlış anlamışsın ya.
So maybe you write the
Ya o değil de pazartesi jürimiz var.
uh-huh. Uh, where is the ground floor? It would be nice to begin with the ground,
Aa, section var. Kanka section var.
<laughs> Ne bu heyecan?
et cetera. So, uh, or something, yes.
İlla bugün de sabahlatacaksınız yani.
You have to mention where it comes from. So, is it up or down?
İlla bugün de sabahlayacağız. Kanka yarın benim dokuz buçukta dersim var. Şey sınavım var.
Tamam.
Also
<laughs> Buradan gözüküyorsun. Şuradan gözüküyorsun.
Aa.
okay.
Arkadaşlar yarın hem AUZEF'in, İstanbul Üniversitesi AUZEF'in yani açık öğretimin T K L, İnkılap bir de İnkılap bir de e, İngilizce sınavı var.
Here we have the neighbors. Yes. Uh-huh.
Komik mi?
<laughs> Ve pazartesi jürim var.
Uh-huh. And one, one thing.
Ama
Then here should
ya jüri ya.
it is isolations or something, et cetera.
Allah.
You have to protect it from sidelines.
Allah. Çok iyi. Son hali. Yol yaptık arazi maketimize. Azra ıslattığı için kenara koyduk. Ucunu ıslattı. Bakın tam şurasını komple sırılsıklam yaptı. <laughs> Komple.
And here a kind of isolation.
Bayağı şu pencereyi açık bırakmış ve yağmur sel oldu burada. Yağmur <laughs> sel oldu. O yüzden güzelim maketimiz çöp oldu.
Walls.
Çöp olmadı, şaka şaka kullanacağız.
Uh,
Çok olmadı.
Arkadaşlar şöyle paftalarınız varsa eğer, gösteriyorum ama.
we have to make this wall a little
Bunlara ağaç koymak için kabak lif alabilirsiniz. Bayağı bunları küçük küçük kesip şu çöp şiş veya kürdanla ağaç yapabilirsiniz. Bunu çok seviyor hocalar. Bilginize. Evet, gezelim görelim Türkiye'nin yeni bölümüyle beraberiz bugün. <laughs> Sinirim bozuldu. Biraz aydınlatayım şu karanlığı.
Kendi ışığını mı?
Evet. Bir jüri hazırlığı molası verdik. Behlül ve Icardi Sokağı. Seni de unutmayacağız.
Galeriye girdin. Galeriyle alakalı bir kafe olacak burada falan, ancak öyle olabilir. Ama yani burası biraz kel alaka ayrıca yani bu mesafe yaklaşık iki desek ikiye.
Sinirim bozuldu.
Evet. Saat iki. Neredeyse. Ve hala proje arazi vakit görüşüyoruz. Kanka. Kanka bulmam lazım. Şurada dursun şöyle. İki, iki, iki. İki. Bulmam lazım. Bir parça bulmam lazım. Hocam bizim havada kalıyor. Sıkıntı olur mu acaba? Havada kalıyor, havada kalıyor. Bu tuhaf uçlu yani şurasından bir şey çıkan. Bunu, bunu parça bulmam lazım şu an. Çok stresliyim. Ay pardon. Gerçekten o kadar da yok. Kanka ne olur bulayım seni. Kanka. Kanka neredesin? Bunu bana yapma. Kanka şu an, şu an saçmalıyorsun. Şu an, şu an saçmalıyorsun. Şu an bulmam lazım seni. Şu an hani saç, saçma bir halde. Bu, bu ne? Ne yapıyorsun kanka? Bana şey ver. Kanka şaka mısın? Şakayım. Sen de mi şakasın? Nereye? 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 Hayır hayır. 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 Bu, bu, bu. Bu böyle değil mi? Öyle öyle. İki. İki bulacağım. Dikkatli bakman lazım. Dikkatli bakarsan bulursun. Dikkatli bak. Şimdi bulacağım. Şimdi bulacağım. Ona kadar sayıyorum. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, ay şey, beş, dört, üç, iki, bir. Bulamadım. Gel lan. Bulamadım. İşte bu be.
Arkadaşlar yaptığım ağaca bakın. Ağaç. Aa. Etraf çok batık, bakmayın onlara. Ama ağaca bakın, çok güzel. Evet. bir bölü iki yüz ölçekte ağaç yaptık. Mükemmel. Arkadaşlar saat üç kırk bir. Devam ediyoruz. Ağaçlara başladık. Ağaçlarımız bunlar. Çok iyi. Değil mi? Aşırı tatlı.
Kapatex versene.
Baksana şuna. Dur.
Kanka Patex ver.
Abi göbek atalım ya. Abi azıcık göbek atalım ya. Arkadaşlar modelin son hali. Maketin. Ağaçlarımız mükemmel. Bir daha uzun süre Kuzguncuğa gitmiyorum. Yeter. Yok, bir daha Kuzguncuk yok. Jüri rastgele seçiliyormuş. Yani rastgele sırayla çıkacağız.
Ay çık.
Yoksa soyadla olsaydı ben gitmiştim.
İlk ben çıkıyordum.
<laughs> Paşam hazırlıklı geldi.
Çok kötü oldu.
İşte bu.
İkisinden olmaz.
Kürşat. <laughs> Jüri sınıfına erken geldik. Maketler. Bu bizim maketimiz. Her yerde maketler var. Karşı taraf karşı sınıf. Kürşat. <laughs> Hepimiz aynı anda jüriye gireceğiz. Karşı tarafın hocası, yani bizim jürimizdeki hoca, e, maketimize sayda yattı ama güzel anlamda olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktı yani, bayağı beğendi bence. Değil mi? <laughs> Şu an video çekebiliyorum rahat rahat, kimse yok. O şekilde arkadaşlar. Kürşat da jürideki öğrenciyle arkadaş olmuş. Bize kıyas yapıyor ama olsun. Böyle şey olmayacak. Bir şey olmayacak. Biz başaracağız. Başaramazsak da finalde de hallederiz. Her türlü ikinci bir şansımız var. İyiyiz, iyiyiz. Sakin.
Ee, biz biz olduğumuz için böyle konuşuyorum. Yani bu burada
Spor salonu ve e, depo alanımız var ve bodrum katında her alana geçiş sağlanabiliyor.
Gidiyoruz. Jüri ama montlu. P D F formatını yüklediğim için haftanın çözünürlüğü düştü arkadaşlar. Ama pes etmiyoruz. JPEG atacağız. Jürinin içinden geçmece.
Bakın yok.
Oo.
Tamam.
Fotoğrafçılık dersine gidiyoruz. Çünkü çünküsü yok. Pozlamayı öğrenmek lazım. Şaka şaka. Kredisi yüksek o yüzden. Hava şu an on iki derece ama çok güneş var. Gösteriyorum bir dakika. Bu hava nasıl on iki derece olabilir? Şakasız aklım almıyor. Yok, imkansız yani on iki derece olması. Ama olsun. Bu bir engel değil, o yüzden derse gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Derse geç kaldığım için üçteki molayı bekliyorum. Yani gidiyoruz dedim ama şu an mantıken üçteki molayı bekliyorum. O şekilde. Evet. Siz de beni de bekleyin. Olur mu? Şu an kantine gidiyorum önce. Hoca ara vermiş. Öyle. Şuradan çok güzel gözükmüyor mu? Kahveyle sınıfa giriyorum.
Şey değil dedi. Bunun içinde ben Apple'a her ay on lira.
See you the next version. Shuttle'lara denk geldik çıkışta. Şu meşhur çiğ köfteciye gidiyoruz. Meşhur mu bilmiyorum. Sürekli önüme çıkıyordu Instagram'da. Hadi. Ne yapıyorsun?
Rahatsız oluyorsunuz.
Yok yok.